Evet, herkese selamünaleyküm. Denizli'ye gidiyoruz. Mustafa'nın yanına. Şimdi Opet'e uğradık.
Oraya çevirin.
Oraya çevireyim.
Mustafa yarın ölecek.
Mustafa yarın ölecek. <laughs> Yok canım.
Bir arkadaşımızı daha kaybettik.
Ha, onu da kaybettik derken o evlenecek.
Bakacaksak neredeyse yeneceğiz.
O evlenecek. Bizim Alim'i çekeyim. <laughs> Çevir Alim çevir. Ha Allah. Ya Allah bismillah.
İlk işimiz havacılık.
Evet. Havacılıkta çalıştığı için kendisi havacılık sektöründe pompaya da iyi basar. Pomp şeyine. Neye basar? Arabanın tekerine de iyi basar. Kendimi de çekeyim azıcık. Ben de böyleyim. Ailemden izin alamadım ama evden kaçtım. Direkt Mustafa'nın yanına düğüne gidelim diye kaç, kaçtım. Bu anları da kaydedeyim dedim. Yoldayız, bu Denizli yolundayız. Arkada Opet. Şurada Mepaş. <laughs> Her şeyi de çekerim lan. Yollar yollar şey gibi ya. Koyunlar moyunlar var şurada. He demin demin bana sigara aldırdı. Sigaranın üstüne Winston Slender Blue yazıyor. İnce sigara verdi. Hiç de sevmem. Onu içirecek bana ya. Kendisi de ondan içer ya. Düşün de onu söyledi. Ulan halim. Sen so- çok yanlış işler. Ama böyle kıvranın işte. Seni de birisi yarın birisi yanıltır. Neyse.
Kaptan devam et.
Beni burada atıp gidecekler herhalde. Neyse şimdi arabaya binelim. Ha. Hadi balım görüşürüz. Onlar gidecekmiş. <laughs>